Geç bakayım Goswik. Nasıl yardı gördün mü?
Gümüşhane'nin Torul ilçesine bağlı Limni Gölü'ndeyiz şu anda. Gümüşhane merkezi 55 kilometre uzaklıkta, Trabzon merkezi 60 kilometre uzaklıkta. Bilindiği gibi yazın gelen ziyaretçilerden dolayı çok tutulan bir yerdir burası Karadeniz bölgesinde. Kışın da kar yağdığı sürece muhteşem bir görüntü ortaya çıktı ve şu anda 20 santim civarı bir kar bulunmaktadır. Tüm ziyaretçilerimizin bu halinde gelip görmelerini tavsiye ederim.
Geç bakayım Goswik.